Herkese merhaba. Bir Soru Bir Cevap adlı kanalımızda merak edilen sorulara cevap aramaktayız. Bu soru ve cevaplar özellikle inanç, ibadet, sosyal hayat, güncel ile alakalı soru ve cevaplar olacaktır. Cevaplamamızda yöntemimiz özellikle ve öncelikle KuranıKerim ve hadis-i şerifler olacakken, bununla birlikte Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği cevaplar, alanında uzman kimselerin yazdıkları ve aktardıkları, akıl süzgecinden geçirilen yorumlar ve genellikle kaynaklar belirtilmek suretiyle hazırlanacaktır. Sorularımızın odak konuları ise din, ahlak, inanç, ibadet, helaller ve haramlar, tasavvuf, kelam, KuranıKerim ve sosyal hayat olacaktır. Bazı kanaatlerimiz var. Biz öncelikle dinde deformenin olmadığını düşündüğümüz için reformun da olamayacağını düşünüyoruz. Din ile bilimin çelişmediği kanaatindeyiz. Aynı zamanda İslam dininin hem zaman açısından hem de coğrafi açıdan evrensel olduğunu düşünüyoruz. Çağ değişse de dinin soru ve sorunlara cevap verebileceği kanaatindeyiz. Kanalımızda KuranıKerim merkezli, hadis-i şerif merkezli dini bilgiler, net cevaplar ve yorumlar göreceksiniz. Amacımız doğru bilgilere kısa yoldan ulaştırmaktır. Sorularınıza cevap bulabilmeniz için gerekli çalışmaları elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Takip edin, sorularınız cevapsız kalmasın.